Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hayırsız. Bir yengeni arayıp sormak yok mu?
Asıl ben sana bozuğum yenge. O kadar kurşun yedim, bir geçmiş olsuna gelmedin.
Duyuyor musun bak Cevher bak. Haklı çocuk.
Duyayım duyayım. Hiç de haklı değil. Hoş gelmişsin bacım.
Hayatı hatırladın değil mi Cevher?
Hmm, hatırladım. Nasılsın bacım, iyi misin?
Teşekkür ederim abi, iyiyim.
Dayı müsait mi?
Siz niye geldiniz?
Dayımızı görmeye de mi gelemeyeceğiz Cevher?
Vay, ben men has gelinim gelmiş. Hoş gelmiş. Gel ben de senin o güzel gözlerinden öpem gel.
Dayı bizi gördüğün yok ama gözümüzden öpüyorsun.
E hep bu Cevher'in yüzünden. Cevher görüştürmüyor ha. Seninle görüşürsem hani kılıbık olduğu meydana çıkacak ya. Ne?
Dayı, Hayat Hanım da burada.
Ee, hoş gelmişsin Hayat Hanım.
Hoş bulduk.
İmdat! Hıt! Ne düşün ya?
Dayı ısıta böyle getirem.
Ya sen geç şeyleri al gel. Sen git. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Oy. Vay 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 vay. Ellerin dert görmeye Cevher'in kaderi.
Afiyet olsun dayım.
Vallahi bir de bana böyle köfte yapsa ben de kılıbık olurum. Aferin Cevher.
Dayı bilirsin bizim cinste kadından korkan yok. Hem dayı sen kılıbık adam sever misin?
Severim severim. Akıllı adam kılıbık olur.
Konuş dayı konuş. Bu yeğenine bir senedir bir iş söyledim, sana söylemiyor. Öyle değil mi Cevher?
Ya kızım vurma, kıracağım kemiklerini.
Neymiş bana Cevher'in söylemediği derdin?
Bu bizim hayat bir yerde çalışıyor dayı. Müzikli lokal. Hı. Bunların patronu haklarını alır. Üç kuruşa çalıştırır, bir sigorta bile yaptırmıyor.
Ersoy mu sizin patronunuz Hayat Hanım?
Yok Murat.
E, niye bana söylemişsiniz halledem? Ya incir çekirdeğini doldurmayan mevzular için dayımı rahatsız edin siz.
İlli defa demedim mi sana ben Cevher ha?
Ya kader diyeyim, kime diyeyim?
Yani sizin burada hakkınızı yeni, Cevher'de fosur fosur oturuyor. Hop oğlum boş beleş. Sen Ersoy'dan intikam neyen? Bacın hayatı badem ezmesi gibi yapmışlar eze eze. Sen daha Ersoy değilsin. Murat da orada duruyor.
Dayı, eğer de haberin varsa...
De ki valla.
Vallahi da beş billah da.
Niye? O gün parmağını ip bile bağlamadın mı unutmayasın diye.
Ya kızım, o gün vurmadılar mı beni? Ya boş boş konuşuyorsun ha.
Madem su içmeye de Hayat Hanım'ın oraya gidelim. Bakalım hele bu Murat kaçıncı Murat? Ersoy Ulubey'i tanımam ama değilsin bak, değil mi?